Erhan Bey merhaba.
Merhaba Ümit Bey, nasılsınız?
Çok şükür Erhan Bey, sizler nasılsınız?
Başarılar diliyorum. Yayınınız gayet güzel. Çok sağ ol. Yayın çok güzel görünüyorsunuz. İnci Hanım'a da çok selam var, sosyal güvenlik uzmanımız.
Teşekkür ederiz Erhan Bey.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Bence KJ'den rica ediyorum. Yönetimden, Kanal 7 Avrupa yönetimden rica ediyorum, KJ'den, içerideki yönetmenimizden. Lütfen süper emeklilikle ilgili dosya kayıtlarınızı şimdiden açın. Süper emeklilik dosya kayıtlarını açın diye bir başlık atsınlar. Çünkü artık bundan sonra geçen hafta söylemiştik, 10.500 euro ödeme vardı. Bakın 10.500 euro ödeme şu anda yapılıyor. Ve şu andan itibaren dosya kayıtlarınızı açmalısınız. Çünkü artık 1 Ekim'den itibaren Türkiye Büyük Millet Meclisi açılıyor. Ve kesinlikle bu zaman dilimini iyi değerlendirmemiz lazım. O yüzden 10.500 Euro'dan dosyaları kesinlikle açılsın Ümit Bey ve İnci Hanım. Bununla ilgili başvuruyla ilgili biliyorsunuz pasaport fotokopisi, kimlik fotokopisi, bunların resim ekran görüntülerini bize göndermeleri yeterli arkadaşlar.
Evet.
Bunu unutmayın lütfen. Ben telefonu kapattıktan sonra benim Avrupa'da izleyen, bana güvenen, bize güvenen, size güvenen arkadaşlara, Avrupalı vatandaşlara yardımcı olalım. Bu birincisi. 10.500 Euro'dan asla bu fırsatı kaçırmayın. Ümit Bey, 10.500 Euro isterlerse 3000, 3000, 3000 yani dalında 1504 taksitle ödeyebilirler. Bir daha tekrarlıyorum.
Evet.
3000 Euro, 3000 Euro, 3000 Euro ve 1500 Euro olmak koşuluyla 4 taksitle ödeyebilirler. Avrupalı vatandaşlara bu hizmeti de 0532 156 67 01'den İnci Hanım üstünden yapalım. İkincisi, bugün çok önemli bir gazetede, Yeni Çağ gazetesinde Almanya vatandaşlık parası yürürlüğe giriyor demiş. Yani sosyal yardım alıp Türkiye'de mal varlığı alanlara ceza. Bu olay işleme girdi. Yani 1 Ekim arkadaşlar bakın burada tarihi de özellikle vurgulamak istiyorum. Ben bilginiz dahilinde yeni bir yasa 1 Ocak 2023'te yürürlüğe giriyor. Peki ne olacak? Peki ne olacak bundan sonra? Avrupalı artık bu saatten sonra çocuk yardımlarını alıyorsa bir evrak imzalatacaklar. O imzalattığı evrağın adı da Hartz 6. Yani bu evrak imzaladıktan sonra bütün suçu, her şeyi kabul etmiş olacaklar. Bu ne demek sevgili Ümit?
Erhan Bey, sadece sosyal yardım alanlar değil.
Deport bile olabilirler. Efendim Ümit?
Sadece sosyal yardım alanlar değil, Avrupa'da yaşayıp da Türkiye'de mal varlığı, geliri olan herkesi kapsayacak bu. Artık sosyal yardım alanlardan çıktı olay Erhan Bey.
Evet, yani şunu söylemek istiyorum. Ben burada özellikle vurgulamak istiyorum. Senin dediğin de çok doğru. Ümit, deport olabilirler. Avrupalı vatandaş bir anda deport olabilir. Yani bu otomatik bilgi paylaşımıyla ilgili artık Türkiye'den bilgileri Türkiye vermese bile alma yönteminde değişik yöntemler yapıyorlar. O yüzden Avrupalı Türkler otomatik bilgi paylaşımını tekrardan tazelesinler sevgili Ümit. Ne demek bu? İnci Hanım, Avrupalı Türkler otomatik bilgi paylaşımını tekrardan tazelesinler. O yüzden ben bir daha tekrarlıyorum o formu size. Hartz Harf 4. Harf 4 formunu imzalamasınlar. Eğer bu formu Almanların verdiği bu formu imzalarlarsa çok büyük sorun yaşarlar ve Türkiye'deki bütün mal varlığından olabildikleri gibi Avrupa'dan da çoluk çocuk hepsi deport olabilir. Bu yüzden buna dikkat etsinler. İnci Hanım, özellikle otomatik bilgi paylaşımını tekrardan canlandıralım ve insanlar, Avrupalı Türkler tekrardan o formları doldursun.
Yüklüm.
Bir de Ümit, yüksek emekli maaşı olayımız var biliyorsun.
Evet.
Yüksek emekli maaşında aylıkları yüksek bağlıyoruz. Bununla ilgili Avrupalı Türk bekliyordu. İşte Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan emeklilik tekrar geri gelmesi gündeme geldi. O yüzden ne yapmak lazım? Bu yıl bence emekli maaşları düşük olanlar bu fırsatı değerlendirsinler, kaçırmasınlar. İşte meclis birinde açılıyor. Kanal 7 Avrupa'da her pazar bizi izlesinler sevgili Ümit, kaçırmasınlar.
Evet.
Bu anlamda ben şu anda telefonuma son vereceğim ama sizin sormak istediğiniz bana bir şeyler var mı arkadaşlar?
Erhan Bey, dediğimiz gibi meclis açıldığında Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızla alakalı olumlu olumsuz kanunlar çıkabilir. O yüzden biz vatandaşlarımıza bir an önce emeklilik konusunda başvurmalarını söylüyoruz. Ama ben size şunu sormak istiyorum. 2019 31 Temmuz'da çoğu vatandaşımız mağdur oldu ve hem pandemiden dolayı hem de yasanın 17-18 gün kala çıkmasından dolayı birçok vatandaşımız mağdur oldu. Ödemelerini yapamadı, evraklarını gününde tedarik edemedi. Ben bunlardan bahsetmiştim. Bunlarla alakalı çözüm noktaları var demiştim. Size de bunu sormak istiyorum. Siz de bunun üstünden bir kez geçerseniz çok teşekkür edeceğim size.
Şimdi özellikle şunu söyleyeyim. 31 Temmuz 2019'da herkes dedi ki artık Avrupalı Türklere SSK emeklilik hayal. Böyle bir şey yok arkadaşlar.
Evet.
Bu hayal değil. İşte alın tekrar geri geldi. Ona bakarsan Minijob da kalkmıştı. Minijob da geri geldi. Kısa vadeli çalışma. Yani bunlar ne olursa meclisten çıkıp gelebiliyor. Yani bu yasayla gittiği yasayla geri gelebiliyor. O yüzden biraz sakin olsunlar. Bu süreci iyi değerlendirsinler. Panik yapmasınlar. Ama 31 Temmuz 2019'da yapılan başvuruların %60'ında sorun var. Avrupalı Türkler başvuru yaptığında evrakların gerisi PTT tarafından kişilere ulaştırılmadı. Ve dolayısıyla onların hakları halen devam ediyor. Yani 3 yıl geriye dönük isterlerse o kurdan tekrar ödeme şansları var. Sevgili Ümit, bunun için lütfen bize ulaşsınlar. Bunun için danışmanlık ücreti istemeyelim.
Evet.
Önden bilgi alalım, bir bakalım. Eğer kişinin olabilecek durumu varsa bizim danışmanlık ücretimizi o zaman söyleriz kendilerine. Ama bu hizmet ücretsiz.
Ve zaten aldığımız ücretlerde öyle çok afaki rakamlar değil, çok cüzi rakamlarla zaten işlem yapıyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Vatandaşımızın mağdur olmaması için de elimizden gelen ne varsa taşın altına koymaya hazırız. O dönemlerde müracaat eden, mağdur olan kimler varsa ekranlardaki numaralardan bizlere ulaşabilirler.
Tabii.
Bizzat bana ulaşmak.
Bir de sevgili Ümit. Tabii. Ümit, ben numaramı söyleyeyim, sonra sen kendi numaranı söyle. Avrupalı Türklere özel bir cebimi vereyim ben. Ekranda da zaten yönetmenim şimdi birazdan verir. 10.500 Euro'dan unutmayalım. 10.500 Euro'dan isterseniz 4 taksitle ödeyebilirsiniz. Bu fırsatı kaçırmayın arkadaşlar ve 0532 061 75 93'ten bana özel cebimden Avrupalı Türkler ulaşabilir. Filet hattır, ücretsiz hattır. İstedikleri zaman arayabilirler. 0532 061 75 93. Ümit, size iyi yayınlar. Ben reklamlardan sonra yine önemli gelişmelerle tekrar size geleceğim.
Çok teşekkür ederiz Erhan Bey.
Çok teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Ağzınıza sağlık.